O bakterilerdeki antibiyotiği tanımayla ilgili e, kısa ve komik bir şey daha var. Bilim adamları şimdi bakıyorlar ki dirençle ilgili genler var senin söylediğin gibi. Hangi yeni bir antibiyotik bile sentetik olarak yapılmış olsa bakteriye verdiklerinde bakteri onu yine kendi buluyor, onun çözümünü, yine dirençli hale geliyor. Kendi içindeki genlerle. Diyorlar ki bu sefer o genleri tahrip eden bir toksik madde üretelim. Onun direnç genlerini bozalım. Ondan sonra antibiyotiği verelim ki zaten direnç geliştiremesin diyorlar. Direnç genlerini bozucu toksik madde gönderiyorlar. S O S denen e, kendi genini özellikle tamir etmeye yönelik bir sistemi var bakterinin. Onu da o zaman keşfediyorlar. Bakıyor ki o e, enzim sistemi, birçok enzimle oluşan bir sistem S O S sistemi, e, kendi direnç genlerinde bozukluk yapıcı bir madde olduğunu tespit ediyor. Ha diyor, bu diyor muhtemelen bir antibiyotiktir deyip tekrar antibiyotiği salgılattırıyor, tamir edip. Tamir edip antibiyotik o genlerini salgılattırıyor. Dolayısıyla verdikleri antibiyotik yine zararlı, zarar veremiyor bakteriye. Yani bakteri genine zarar verecek maddeden esinlenerek antibiyotik tehlikesini alarma geçiriyor hücreyi, alarm veriyor. Yine antibiyotik e, direnç şeyleri, proteinleri sentezleniyor. Yine zarar veremiyor.
Maşallah bakın antibiyotiklerin keşfi bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında başlamış. Yani bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında Alexander Fleming ilk antibiyotiği, o da bakterilerden elde ediliyor. Yani bakterilerin, maya, mantarların yaptığı bir moleküldür penisilin. Onu keşfediyor. Bakterilere karşı etkili olduğunu, bazı bakterilere karşı öldürücü olduğunu ve kullanıma başlıyor. Fakat bu geni, e, bu penisilini e, parçalayan bir enzim var. Penisilin keşfinden çok önce bakterilerde en baştan itibaren var. Mesela e, Kuzey Kutbu'nda bulunan cesetlerde bu antibiyotiğe dirençli bakteriler de bulunuyor. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılından önce Kuzey e, Kutbu'nda e, korunmuş olan e, insan, yani cesetler buzda biliyorsunuz evet. Sağlam kalıyor. Aynı bakteri orada o şeyle ilgili olarak var. dört bin tane antibiyotik var. Günümüzde bulunan antibiyotikler var. Bakteri buna karşı korunma mekanizmasını önceden de sahip. Bakın bu da Allah'ın yarattığını gösterir. Mesela hocamın bahsettiğinin bir benzerini söyleyeyim. Vankomisin diye bir antibiyotik var. Vankomisinin klinikte uygulanmaya başlanması bin dokuz yüz seksenli yılların sonlarıdır. Yani en etkili antibiyotiklerden biridir. Yani son silah olarak kullanılan. Böyle artık öyle hastanede hmm. dirençli bakteriler vardır ki onlara karşı en son artık silah olarak kullanırsınız. Burada direnç oluşuyor. Ama direnç nasıl oluşuyor? Bakın bakteri, bakterinin bir zar yapısı var. Burada D-alanin, D-alanin denen tekrarlayan yapılar var zarında bakterinin. Vankomisin de geliyor bunlara bağlanarak bakteriyi öldürüyor. Bakteri vankomisinin bulunduğunu anlayınca ortamda, yani bakteri tabii bir akla sahip değil ama Allah o mekanizmayı yaratmış. Vankomisin olduğunda ortamda o D-alanini D-lak haline getiriyor.
D-L haline getirince vankomisin bağlanamıyor, bakteriye zarar vermiyor. Ama bunun genetik bilgisine sahip bakteri, bu enzimlere sahip. Vankomisin siz ortamdan kaldırdığınızda bakteri yine zarını normal sağlıklı haline getiriyor. Değerlerini değerlerinin haline getiriyor. Ya bu muhteşem bir mekanizma.
Maşallah.
Vankomisin bin dokuz yüz seksenli yıllarda kullanıma girmiş. Bakteri bunu en baştan itibaren sahip bu mekanizmaya. Bu evrim değil, kusursuz bir yaratılış delilidir işte. Yani evrimciler her şeyi çarpıtırlar. Mutasyona bağlı antibiyotik e, dirençleri de var. Ama onlarda hepsi de bakteri sakat hale geldiği için antibiyotiğe dirençli hale geliyor. Bunu kesin olarak biliyoruz böyle. Yani uzun listeler var. Ya e, antibiyotiği mesela e, içeri girişini e, içeri girdiği protein kapıları var. Orada mutasyon meydana gelince bakterinin içine giremiyor, zarar veremiyor. Ama o kapıdan faydalı molekülleri geç geçiriyor bakteri aynı zamanda. Sakat. Antibiyotiği kaldırdığınızda sağlıklı bakteriyle rekabet edemiyor. Hayatta kalamıyor o kapısı bozulduğu için. Veya giriyor içeri, işte ribozoma bağlanacak. Ribozomda bir sakatlık meydana geliyor. Ondan dolayı bağlanamıyor. Bakteri dirençli oluşuyor. Ne noktasal mutasyon var burada. Ama pro, e, ribozom tabii ki protein üretiminde çok önemli bir organel. Protein üretimini yavaşladığını görüyor, görüyorlar bakterinin. Yine sakat hale gelmiş. Yine hayatta kalamayacak, yani normal bakterilerle rekabet edemeyecek duruma geliyor. Yani neresinden baksanız her delil, her detayda evrimin geçersizliğini ve Allah'ın kesin Allah'ın yarattığını, sonsuz akıl sahibi yaratıcının varlığını ispatlıyor bize inşallah.
Maşallah.
İnşallah.